Dungeons and Dragons'ta çoğu sınıf ile büyü yapabilmek mümkündür. Seviye alarak bile büyü yapamadığınız savaşçı sınıfında bile sonradan eğitim ile büyü yapabilir hale gelebilirsiniz. Sehharlar da patronları ile yaptığı anlaşma ile büyü yapabilen bir sınıftır. Sehharlar ilk seviyede alt sınıf niteliğinde patronlarını seçerler. Bu karakter için şeytan patronunu seçiyorum. Bu sayede bir düşmanın canını sıfıra indirdiğimizde karizma bonusunuz artı seviyeniz kadar geçici sağlık puanı kazanırsınız. Sehharların büyü işlenişi diğer sınıflara göre farklıdır. Sehharların diğer sınıflara göre bariz bir şekilde az büyü hanesi vardır. Fakat sehharların tüm büyü haneleri olabilecek en yüksek seviyede kullanılır. Bunun yanında diğer büyücülere nazaran uzun dinlenmede değil, kısa dinlenmede büyü hanelerini yenilerler. Sehharlar ikinci seviyede patronlarından çağrı özelliği kazanırlar. Burada birbirinden farklı özelliklerinize ek özellik ekleyebilirsiniz. Karakteri seçtikten sonra bunları seçeceğim. Üçüncü seviyede ise zincir, büyü ya da kılıç lütuflarından birini seçersiniz. Karakter için yanında dolaşan küçük bir hayvan düşündüğümden zincir lütfunu seçiyorum. Bu sayede karakterin yanında aksiyonumuzu harcayıp saldırtabileceğimiz bir imp dolaşacaktır. Üçüncü seviyede sehharlar 2 baz büyüsü ve 4 büyü bilmektedir. İlk baz büyümüz sehharların en çok kullandığı hasar büyüsü tuhaf patlamadır. Diğeri ise küçük bir el ile eşyaları alabilmek için büyülü eldir. Büyü hanelerimiz ile hasar verebilmek için çok fazla hasar veren kavurucu ışını alıyorum. Hem kendinizi koruma hem de düşmana hasar vermek için Agathys zırhını seçiyorum. Savaştan anında uzaklaşmak için de sis sıçramasını alıyorum. Son olarak düşmanları şaşırtmak için karanlık büyüsünü alıyorum. Irk olarak uçabilmemizi sağlaması ve direncin yanında karanlık görüşü verdiğinden kanatlı tiefling'i seçiyorum. Arka plan için ise kumarcı arka planını seçiyorum. Bu sayede arka plandan aldatma ve içgörü, sınıftan ise gözdağı ve din becerilerine yeterlilik kazanıyoruz. Gelelim sehhar çağrılarına. Seçeceğim ilk sehhar çağrısı tuhaf patlama baz büyüsünü güçlendiren ızdırap verici patlamadır. Daha sonra ise zincir ustası güçlendirmesini alıyorum. Bu sayede yardımcı impimiz bonus aksiyonumuzla saldırabilir hale gelir. Karakterin yetenek skorlarını da şu şekilde ayarladım. Sehhar sınıfı da bu şekildeydi. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.